Bu komployu kim kurdu?
Doğrudan yanıt vereyim mi? <laughs> Bence komployu kuran devlet içinde odaklı bir çete ve bu çetenin Gülen cemaati adına faaliyet gösterdiğinden de eminim.
Peki burada Gülen cemaatine karşı, yani dokunan yanarız sen esasında ilk söylediğin zaman, yani evden çıkarken söylediğinde cemaati işaret ettiğini herkes anlamış.
Evet.
Peki ya cemaatin tümünü mü işaret ettin? Yani burada kimi sorumlu tutuyorsun?
Hayır, tabii ki hayır, böyle bir şey olabilir mi? Şimdi öyle bir şey demiş olmam benim insanların inancını hafife almak ve inancı dolayısıyla yargılamam anlamına gelir ki bu benim siyasal duruşum açısından bir kere sıkıntılı bir şey. Bu çok faşizan bir bakış. Ben insanların inancıyla hiçbir derdim yok. Cemaatçiliğe de karşı bir insan değilim. Her hangisi olursa tarikatçılık, cemaat. Çünkü insanlar inancını böyle yaşamak istiyorsa bunun serbest olması lazım zaten. Ben meseleye böyle bakıyorum. Ama adı ne olursa olsun sen bir yere bağlı olarak kalkıp da çete faaliyeti yürütüyorsan, ki Gülen cemaatinin içerisinde olup da çete faaliyeti yürüten kamu görevlileri var bu ülkede. Siviller de var. Eğer onu yapıyorsan ben sonuna kadar karşı çıkarım. Ben mesleğe ilk başladığımda da çetelere karşı çıkan biriydim ve bütün haberciliğimi bunun üzerine kurdum. Şimdi de karşı çıkıyorum. O zamanki iktidar odaklarının kurduğu çeteler başka birileriydi. Şu an başka birileri. Şu an derin devlet dediğimiz olguya sahip olan o kanadın operasyonel gücünü oluşturan kesinlikle Gülen cemaati içinde olup faaliyet gösteren polislerdir. Yargı mensuplarıdır.
Peki bu konuda hiç cemaatten sana bir geri dönüş oldu mu? Yani bir temas kurma çabası oldu mu? Durum izah etmek için ya da ne olduğunu karşı konuşmak için.
Şimdi ben çıktıktan sonra Mart 2012'de tahliye oldum. Bir aracı vasıtasıyla bir görüşülmek istendiği iletildi bana.
Görüştünüz mü?
Hayır, ben kabul etmedim. Bir kere benimle ne sıfatla görüşecekler? Ve ben tek bir şart öne sürdüm. Eğer ki o gazetelerinde, televizyonlarında insanları infaz ettikleri yayınlar yapıyorlar ya, orada komplo kurduklarını itiraf edip özür dilerlerse görüşeceğimi söyledim. Tabii ki böyle bir görüşme olmadı. Gazeteciler Yazarlar Vakfı'ndan bir yönetici olan birisiyle de bir toplantıda tesadüfen karşılaştık. İsmini vermeyeceğim ama benim gerçekten çok saygı duyduğum birisi ve çok da vicdanlı bulduğum birisi, kendisine de söyledim. Aramızda bir konuşma geçti ve bana şöyle bir şey söyledi. Özellikle sizin tutuklanmanıza Hoca Efendi çok üzüldü dedi, Fethullah Gülen'i kastederek.
Gazeteciler Yazarlar Vakfı'ndan bir yönetici bunu söyledi.
Evet, kamuoyunun bildiği bir isim ama şimdi yanlış bir şey olmasın.
İsmini vermek istemiyorsun.
Evet yani. Çok üzüldüğünü söyledi Fethullah Bey'in ve bir türlü de anlayamadıklarını söyledi. Ben dedim ki onlara, ya eğer bunda samimiyse o zaman Hoca Efendi çıksın açıklama yapsın dedim. Ve ben bu komplonun arkasında olduğunu düşündüğüm bazı kamu görevlilerinin ve bu komployu meşrulaştırmaya çalışan bazı gazetecilerin adlarını verdim ve bunların cemaatten olmadığını söylesin dedim. Ve bir çete faaliyeti yürüttüğünü söylesin dedim. Böyle bir açıklamayı yapamaz dedi. Ben de o zaman bu samimiyete inanmam, benim tutuklanmama ilişkin, üzüldüğüne ilişkin bir samimiyete inanmam dedim.
Senin tahliye olduğun duruşmada oradan çıkarken Özge Terkoğlu'yla göz göze geldik biz.
Evet.
Ve Ben kendim kötü hissettim. Sen çıktıktan sonra neler hissediyorsun? Şimdi beraber yargılandığın, çoğunun fikirleriyle paylaşmadığın bir takım dava arkadaşların diyeyim.
Evet.
Aynı davadan yargılandığın insanlar içeride.
Hı hı.
Senin haleti ruhiyen nedir?
Ya tabii ki iyi bir şey. Çok açık söyleyeyim. Ben ilk zamanlar yani bir yandan çok seviniyorsunuz, tamam, özgürlüğünüze kavuşmuşsunuz, sevdiklerinizle bir aradasınız, arkadaşlarınızla bir aradasınız ya da kafanızı kaldırdığınızda sınırsız bir gökyüzü görüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Ya da ufku görebiliyorsunuz. 10 metreden sonrası var ya da 16. adım var artık. Anlatabiliyor. Ama ben utanıyordum dışarıda gezmeye.
Neden?
Ya insan özgür olduğundan utanır mı? Ben utanıyordum. Hala da utanıyorum. Çünkü biliyorum ki ya benim davamdaki 3 kişinin masumiyetinin sonuna kadar inanıyorum. Çünkü şeyden biliyorum, hiçbirini tanımam. İdeolojik olarak çok bambaşka yerleri temsil ediyoruz. Ve hiç de haz etmediğim bir ideolojiyi temsil ediyorlar bana göre. Belki yanılıyorum ama benim için bu böyle. Ama bu onların haksızlık yaşadığının söylememem gerektiği gibi bir dayatmayla çıkmaz. Demokratlık dediğiniz şey ya da demokrasi dediğiniz şey karşınızdakinin sıfatıyla da kim olduğuyla değişkenlik gösteren bir olgu değil yani. Bir kere herkesin bunu iyi özümsemesi lazım.
Şike davası ile ilgili görüşlerini de almak isteriz sevgili Ahmet Şık'ın.
Yani biraz önceki mağduriyet davalarına bahsederken onu unuttum. Fenerbahçe davası da aynı haksızlığı gösteriyor. Türkiye'de şike var. Bunun kimse kuşkusu olmasın.
Fenerbahçe misin?
Hayır değilim, takım tutmuyorum. Ama Fenerbahçe'nin özelinde yargılanan davada şike soruşturması yapılmadı. Bu çok net. Bunu herkes çok sarihlikle inanabilir. Çünkü eğer öyle bir şey olsaydı ben kanıt istiyorum. Yani bu kadar ortada bir kanıt yok. Anlatabiliyor muyum? Biz cezaevinde takip ettik o süreci. Mesela şimdi ismini söylüyorum, bir kalecinin bir araba davası vardı.
Davası vardı. Sivas Kalesi.
Sonra çocuk tahliye olmuş, televizyonda izliyorum. İşte haberler çok değişik değişik ve bir yerde şey yazmıştı manşetten. Kız kardeşine verildi diye. Çocuk şöyle bir şey dedi. Benim kız kardeşim yok.